Merhabalar herkese. Biz Turgutlu Kadınlar Kulübü Yardımlaşma Derneği olarak bugün kırk çocuğu sevindirmek için Turgutlu'daki esnaflarımıza geldik. E, toplanan bağışlarla e, burada yetim, öksüz, ihtiyaç sahibi tüm çocuklarımızı bayramda, inşallah yine bu bayramda, daha önceki bayramlarda da yapıyorduk biz. iki yüz altmış çocuk giydirmiştik. Bugün üç yüz rakamına ulaşacağız inşallah. E, Turgutlu halkına ve tüm hayırseverlerimize bize gösterdikleri destek için ve bağışları için sonsuz teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Anne, o sarı elbiseyi indirsene, sarı elbiseyi.
Bu arada yerli esnaflarımızı tercih ettik. Yerli esnaflarımıza getirdik tüm çocuklarımızı. Azar azar her esnafımıza biraz çocuk götürerek onlara da bu zor dönemde katkıda bulunmak istedik. Ee, Kasaba Medya'ya da Necmi Bey sizlere de çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, yardım yaptığımız uzun süredir sizlere yardım yapıyoruz. Neler söylemek istersiniz? Bir şey söylemek ister misiniz siz de?
Turgutlu Kadınlar Kulübü'ne, e, arkadaşlarına, hepsine bize destekleri, destek oldukları için hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sağ olsunlar.
Teşekkürler. Teşekkür.